Keşke Ali'nin anne ve babası olarak baş başa konuşabilseydik.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Annen bu
Sadakatsiz dizisi tüm hızıyla devam ediyor. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Yeni bölümde Ali'nin okuldan yaptığı hırsızlık yüzünden başı belaya girmişti. Asya ve Volkan'a okula Ali'nin bu durumunu çözmek için gitmişti. Ancak Ali annesine kızıp artık babasının yanında yaşayacağını söyleyince de Asya şaşkına dönecek. Derin ve Ali Asya'nın evine gidecek ve Ali'nin eşyalarını almaya geldiklerini söyleyecekler. Ali'nin babasıyla yaşama kararı Asya'ya büyük bir hayal kırıklığı yaşatacak bu bölümde. Ve bildiğiniz gibi önceki bölümde Asya'nın Ali için endişeleri artmışken Volkan Selçuk tarafından iyice köşeye sıkıştırılmıştı. Üzerindeki baskı yüzünden stres altında olan Volkan kendisine beklenmedik bir yerden destek bulacak. Nil'in Selçuk'la kurduğu ilişki hızla çıkmaza sürüklenirken Asya ile başlattıkları bu riskli oyun kimleri hangi tehlikeye karşı karşıya bırakacak, bunu önümüzdeki bölümde göreceğiz. Bir çıkmazın içinde bulacak. Evet arkadaşlar, Sadakatsiz dizisi yeni bölüm fragman analiziyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Haydi videoya geçelim arkadaşlar. Ve Derin de ailesiyle kopma noktasına gelen Derin Volkan'a sığınacak. İşiyle ilgili yaşadığı sorunları da Volkan'ı tümüyle köşeye sıkıştıracak arkadaşlar. Bu bölümde iki tarafın da var gücüyle sarsıldığı bu savaştan kimin galip çıkacağı bilinmezken Asya ve Volkan'ın birbirlerine açtıkları, yasal, açtıkları yaralar her bir darbede daha da derinleşiyor arkadaşlar. Ve Asya'nın Volkan ve Derin arasındaki yasak aşkı herkese anlatmasından sonra Volkan asıl hamlesini arkadaşlar bu bölümde yapacak. Asya ile bildiği bütün gerçekleri ortaya çıkarmaya kararlı olan Volkan Asya'yı geçmişinden vuracak. Asya'nın ailesinin geçirdiği kazadaki sis perdesini Volkan'ın açacağı velayet davasında etkili olacak mı arkadaşlar? Bunu bu bölümde izleyeceğiz. Sadakatsiz dizisi tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Asya oğlunun velayetini alabilecek mi? Derin ve Volkan'ın son durumu ne olacak? Bunların hepsini bu videoda açıklayacağım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Haydi videoya geçelim. Volkan ve Asya artık yolun sonuna geldi arkadaşlar. İkili arasında ipler gerildikçe yalanlar da ortaya çıkmaya yavaş yavaş başlıyor. Asya oğlunu kaybetme korkusu yaşayacak bu bölümde. Volkan da onu buradan vurmak için Ali'yi yanına çekecek hamleler yapacak. Ancak Ali'nin onu Derin'in evinde bulması olayları karmakarışık hale getirecek. Ali anne ve babasının arasındaki olayları anlamlandırmaya çalışırken